Çocuk Gözünden Çocuk Hakları konulu fotoğraf sergisi düzenlendi. Dünya Çocuk Hakları Günü etkinlikleri kapsamında düzenlenen sergide fotoğrafçılık eğitimini tamamlayan çocukların çektiği otuz fotoğraf yer alıyor. Etkinlik kapsamında Giresun Çocuk Hakları üyesi minikler tarafından bir de müzik dinletisi sunuldu.
En büyük merakları fotoğraf çekmekti. Tekniğini de öğrenmek istiyorlardı. Onların bu isteğini Giresun Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yerine getirdi. yirmi çocuğa uzman fotoğrafçılarla üç gün süreyle fotoğrafçılık eğitimi verildi.
Bu etkinlikte çocuklarımız bakmakla görmek, fotoğrafın e, çekmekle deklansöre basmak arasındaki farkı gördüler.
Çocuklar kısa sürede fotoğrafçılık hakkında çok fazla teknik bilgiye sahip olmayı başardı.
Büyüklerden çok daha e, fazla yaratıcılıkları var. Çok daha büyük hayal güçleri var. Ve onların e, bu fotoğraf eğitimiyle de onların bu hayal güçlerini yansıtmalarına aracı olmaya çalıştık.
Minik fotoğrafçıların çektiği otuz fotoğraf Dünya Çocuk Hakları Günü etkinlikleri kapsamında Giresun'da sergilendi.
Giresun Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nce Dünya Çocuk Hakları Günü kapsamında Çocukların Gözünden Çocuk Hakları temalı bir sergi düzenlendi. Düzenlenen sergide temel fotoğrafçılık eğitimini tamamlayan çocukların toplumsal konuları ele aldığı fotoğraflar yer alıyor.
Her fotoğrafımızın ayrı bir hikayesi var. Eğitim hakkı, barınma hakkı, seçim yapma hakkı gibi değişik hakların hepsinin konsept olarak çekilmiş fotoğraflarımız var.
Etkinlikte Giresun Çocuk Hakları İl Komitesi'ne üye çocuklar tarafından bir de müzik dinletisi sunuldu.